Peki burada ne yapıyor? Burada bebek kakasını yapıyor galiba. Ay, annesi de bir kokular aldı burada, çok değişik. Altını kokluyor. Aa, çok şaşırdı. Diğeri uzun kollu, diğeri de yarım kollu. Sana en güzel hangisi yakıştı? Esra Games kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun zamandır beklediğimiz bebek yapma güncellemesi geldi ve hemen güncelle diyoruz arkadaşlar. Bebek yapma karakterler içerisinde neler var çok merak ediyorum. Arkadaşlar çok tatlı bir bebiş geldi. Hemen baksanıza şunun suratına. Buradan bebişimizin rengini istediğimiz renkte seçebiliyoruz. Ay, çok kara oldu. Ay, böyle beyaz beyaz çok tatlı. Bu da çok güzel. Peki gözlerine bir bakalım. Sadece bebek karakteri mi geldi? Onun dışında hamile kıyafetleri, peki bebek eşyaları, hepsine bakacağız arkadaşlar. Ama önce kanalıma abone değilseniz hemen şimdi ücretsiz olarak kanalıma abone olun. En güzel gözleri seçelim. Aa, bu sinsi bir bebek oldu. Ay, bu çok sevimli Koreli. Japonlu bebeklere benzedi. Oy, bu da çok güzel. Tabii yine bebeğimizin göz rengini değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Çok şanslıyız. Çok güzel sonunda. En güzel gözü seçelim. Oo, bu çok tatlı bebişimizin gözlerini de. Aa, bu yeşil rengini beğendiniz mi arkadaşlar? Ya da maviye ne dersiniz? Aa, mavili yeşilli oldu. Çok farklı oldu. Bu renk gayet güzel. Peki kaşlarını bir de bakalım arkadaşlar. Aa, kaş da yapabiliyoruz bebişimize. Renk de seçebiliyoruz yine. Bakalım. Aa, kırmızı kaş istemiyorum. Belki böyle yeni doğduğu için sarı sarı olabilir kaşları. Bu nasıl? Oo, bu çok masum böyle oldu kaşları arkadaşlar. Peki ağzına da bir bakalım. Aa. Ay, tek dişi çıkmış, çok hoş. Yapan bir bebek gayet sevimli. Çok da tatlış oldu. Aa, şaşırmış bir bebiş. Böyle daha tatlı bir bebek oldun. Hemen yanaklar sarı, kırmızı, pembeş. Aa, <laughs> çok tatlış oldun. Burada da böyle yaramaz bir bebek oldu. <gasps> İnanmıyorum. Burada da kafasında da bir şey varmış gibi oldu. Ay, maskeli bir bebek, hayır istemiyorum. Ay, çizgili bir surat. En güzeli pembiş pembiş allıklar, öyle değil mi? Ben bunu çok beğendim arkadaşlar. Saç yapabiliyor muyuz bebeğimize? Aa, evet, saç da yapıyoruz arkadaşlar. Sarı bir bebiş olsun bu. Oy, çok tatlısın. Bu mu güzel yoksa bu mu? İstersek bu şekilde saçlı bir bebek de yapabiliyoruz arkadaşlar. Aa, bu çok hoş. Arkadaşlar yeni saçlar çok beğendim. Böyle iki tane ot gibi çıkmış. Aa, bu da çok güzel. Ay, hangisini seçeceğim? Karar veremiyorum. Hepsi birbirinden güzel arkadaşlar. Ama sanki şunu beğendim gibi. Bu çok farklı. Bu çok tatlış bir bebiş oldu. Şuraya bakalım.
Ay bu kedi bebek gibi bir şey oldu. Hayır hayır. Wow, burada da süper güçleri olan bir bebek oldu. Hayır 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 hayır, istemiyorum. Sizi geri kapatacağım. Peki. Arkadaşlar şuraya da bir bakalım. Kundaklar, kundaklara bakın. Çok güzel çilekli. Burada kundaklarımızın rengini istediğimiz gibi değiştirebiliyoruz tabii arkadaşlar. Bu bizim için çok büyük bir avantaj. Çilekli sarı kundağımız var burada yine. Papatyalı, yıldızlı. Oy, en güzelini seçelim. Sanki bu şu anda çok beğendim. Ay, mavi çok yakıştı. Arkadaşlar gökkuşağı kundağı bile var. Kalpli kundaklar. Bunun rengini birazcık daha pembe yapabilir miyiz? Hadi bakalım. Evet. Burada çizgili. Burada maviş. İstediğimiz rengi yapabiliyoruz arkadaşlar. En çok sanki. Bu mavi ona çok yakışmadı mı? Ben çok yakıştırdım arkadaşlar. Peki kundağımızı yaptık. Bu bebeğimizi onaylayalım. Arkadaşlar şimdi bir de hamile karakteri yapıyoruz. Evet, çok tatlısın. Yüzün çok güzel. Hemen sana çok güzel bir kıyafet seçiyoruz. Nerede hamile kıyafetlerimiz? İşte burada arkadaşlar. Bir bakalım. Bize tam 3 adet hamile kıyafeti vermiş. Biri böyle kısa kollu, diğeri uzun kollu, diğeri de yarım kollu. Sana en güzel hangisi yakıştı? Şimdi sana bir tane seçeceğiz. Bayağı da tontiş tontiş bir karakter oldu bu. Oy, çok güzel senin saçların falan, tokan çok güzel oldu. Evet. Bu çok yakıştı arkadaşlar. Şimdi hamile annemizi de alıyoruz. Nereye gidiyoruz? Bebişimizi annemizin kucağına veriyoruz. Hareketlerine bir bakalım. Ay inanmıyorum. Ağlıyor. Çok güzel. Annesi onu sallıyor. Harika bir animasyon gelmiş. Oo, annesi şu anda bebişini seviyor. Çok güzel. Burada. Oo, tatlış tatlış ninni söylüyor olabilir burada. Baksanıza. Ağlama bebiş. Diğerinde de yine sallıyor. Çok güzel. Peki burada ne yapıyor? Burada bebek kakasını yapıyor galiba. Ay, annesi de bir kokular aldı burada, çok değişik. Altını kokluyor. Aa, çok şaşırdı. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Burasını çok beğendim. Ağlama ağlama, tamam tamam dur. Şimdi senin için biz harika bir emzik vereceğiz. Sustun mu? Aa evet, emziği alınca sustu. Sarı emzik ona çok yakıştı arkadaşlar. Peki biberon? O sütünü de içebiliyor. Çok güzel. Aferin sana. Ama şimdilik emzik verelim ağzına bir tane. Çok tatlış oldun. Burada bir adet bebek arabamız var. Annecik sen bebişi yatırabilirsin. Yatıralım.
Aa, bebek düştü, tekrar deneyelim. Bir saniye arkadaşlar. Emziğimizi de koyalım. Annemiz ne yapıyor şimdi? Aa! Bebeği ileri geri sallıyor arabada da, bu hareketini de çok sevdim. Burada sadece şaşırıyor, bebeğine bakıyor. Diğerinde de bebeğini ileri geri sallıyor arkadaşlar. Peki kapatalım. Bebek arabasına tıklıyoruz. Kenara alıyoruz. Burada bir adet puset var arkadaşlar. Bebeğimizi yatırıyoruz. Puseti annemize veriyoruz. Burada neler yapıyor? Ay, burada da yine sevimli hareketleri var. Gel bakalım, ama en çok bebek arabasını da sevdim ben. Bebek arabasını şöyle annemize geri verelim. Pusetleri yanına koyalım. Başka neler gelmiş arkadaşlar, şöyle bir bakalım. Bebek bezimiz var burada tabii ki. Bebek bezimiz daha öncesinden vardı arkadaşlar. Diğer ürünlerimiz burada mevcuttu. Biz şimdilik sadece bu bebiş arabasını ve bir adet biberonunu içirelim mi arkadaşlar yeniden? Emziği çıkarmadan içemiyoruz. Çok tatlı. Şimdi bebeği al bakalım kucağına. Aa, neden almıyorsun? Heh, açık diye almıyorsun. Evet, bebişini sev bakalım. Çok tatlı bebiş. Şimdi sana bir kardeş daha yapalım. Bakalım ikisini aynı anda kucağında tutabilecek mi arkadaşlar? Bebeğimizin rengi böyle birazcık tatlış, başka bir renk olsun. Aa, bu birazcık yaramaz bir bebek galiba arkadaşlar. Hemen ağzını da. Oo, sen çok yaramaz bebeksin anlaşıldı. Aa, dilini çıkarmış bize. Seni gidi yaramaz. Senin yanaklarında böyle olsun. Ama dil çıkarmasını beğenmedim. Değiştireceğim. Vazgeçtim arkadaşlar. Oo, üzülme üzülme. Hayır hayır, üzülmeni istemiyorum. Aa, şaşkın bir bebek oldu. Saçlarını diğerinde çubuk yapmıştık. Arkadaşlar bu şekilde bayağı saçlı bir bebek de yapabiliyoruz gördüğünüz gibi. Bu şekilde nasıl? Evet. Böyle tatlış oldu mu? <laughs> Böyle daha güzel oldu arkadaşlar. Şimdi ona bir de kundak seçelim. Oo, kırmızı sana çok yakıştı. Bu çizgiliyi çok beğenmiştim. Pek gökkuşağı. Gökkuşağı da çok güzel ama en çok ben bu çizgiliyi sevdim arkadaşlar. Şimdi bebeğimizi alalım ve götürelim.
Bebeğimizi aldık arkadaşlar. Acaba iki bebeği birden tutabiliyor musun? Aa, iki bebeği birden tutamıyor. Hadi birini buraya koyacağız arkadaşlar. Diğeri de burada olacak. Oy, tamam sen de hadi bakalım. Mamanı ye. Sen de bebişini sev. Aa, ağlama, ağlama. Peki bebeği böyle yatırdığımızda bebeğin herhangi bir efekti oluyor mu? Bu efektler bebek için. Aa evet, tekrardan ağlatabiliyoruz bebeklerimizi. Burada başka bir efekt oluyor. Ay bebeğimiz de kızıyor. Dur kızma, dur dur, tamam tamam. Emzeni şöyle bir çıkaralım biberonunu. Seni şöyle koyarsak hep... <laughs> Ay arkadaşlar çok korkunç oldu böyle ya. Dur kork. Bu mama önlüğü mü? Hayır, mama önlüğü değilmiş. Tamam dur, senin suratını değiştireceğim. Böyle çok korktum senden. Böyle kızıyor. Ağlıyor. Sallıyor sakan bir bebek. Ay kaka mı yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Çok tatlı arkadaşlar. Hepsini yapabiliyoruz. Harika. Çok beğendim ben bu Avatar World bebek karakteri yapma oyunlarını. Evcilik oynamak için sabırsızlanıyorum. Umarım yapmış olduğum bu videoyu beğenmişsinizdir. Videomun sonuna kadar izlediyseniz hepinize kocaman kocaman teşekkürler. Arkadaşlar bu arada benim Roblox kanalım var. Esra Oyunda. Ona da abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Like yağmuru bekliyorum. Hoşçakalın.